Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Akif Korkmaz. Burada sizinle kuantum fiziğine girişten devam ediyoruz. Şimdi yirminci yüzyılın başlarına gelindiğinde belirli konular klasik fizik yasalarına göre açıklanabilirken atom düzeyinde, yani çok küçük parçacıklarda maddenin açıklanmasında güçlükler ortaya çıkmıştır. Şimdi kara cisim ışıması, fotoelektrik etki gibi bazı olaylar ise klasik fizikte açıklanamıyordu. Yani bunlar klasik fizikte yeterli kalmıyordu arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz, bin dokuz yüz ve bin dokuz yüz otuz yılları arasında neymiş? Kuantum mekaniği adı verilen modern bir tanımlamaya atomlar, moleküller, çekirdeklerin davranışları başarılı bir şekilde açıklamaya başlanmıştır. Ve kuantum kuramını ilk ve en temel düşünceleri Planck tarafından ortaya konulmuştur. Sonrasında ne oluyor? Einstein, Pauli, de Broglie, Heisenberg, Schrödinger, Born, Dirac, e, gibi fizikçiler katkı yapmıştır. Yani ilk başlangıçta kim kurmuş o zaman? Planck kurmuştur. Temel düşünceleri burada başlamıştır. Şimdi Planck hipotezi ve siyah cisim ışıması dediğimiz olay nedir burada? Şimdi herhangi bir sıcaklıkta olan cisimlerin ısıl, ışıma yaptığını biliyoruz. Yani tüm sı-, cisimler ışıma yapıyor. Örneğin bir demirin ısıtıldığını düşünelim. Isınan demir önce kırmızı tonlarda ışık yayarken yüksek sıcaklıklara ulaşan demir daha sonra maviye yakın renklerde ışık yaymaya başlıyor. Şimdi bin sekiz yüzlü yılların başında fizikçiler ısıtılan bir metalin neden veya nasıl ışıma yaptığını açıklayabilmek için ideal soğurucu ve yayıcı kullanmayı düşünmüşlerdir. Buna ne diyoruz? Biz siyah cisim olarak adlandırıyoruz. E, şimdi bu siyah cisim dediğimiz şey nedir peki? Bir siyah cisim üzerine düşen tüm ışınımı soğuran ideal bir sistem olarak tanımlanıyor. Yani ışık geliyor, tüm ışığı soğuruyor. Siyah cisim model olarak yüzeyinde küçük bir delik olan boş bir cisimdir. Bakın burada ışığımız gelmiş boş bir cisme, içeride yansımalar yaparak tüm enerjisini soğuyor, soğuruyor ve içeride kalıyor, dışarıya asla çıkmıyor. Şimdi e, cismin üzerine açılan küçük aralıktan giren ışının cismin iç perdelerine her yansımasında bir kısmı soğuruluyor. Yani her e, yansımada bir kısmı soğurularak devam edecektir. Yansıma sayısı arttıkça gelen ışının tamamı soğurulmuş oluyor. Bakın burada geliyor dedik biz, ne oluyor? Tüm yüzeylerde yansıma yapıyor ve yansımaların her birinde ne olacakmış? Bir e, enerji soğuracakmış. Işığın bir kısmını soğurarak en sonunda tamamen tüketiyor zaten. Siyah cisim üzerine düşen ışınlar cisim tarafından soğurulur ve yayılır. Yayınlanan ışığın doğası özelliği cismin sıcaklığına bağlıyken cismin yapıldığı malzemeden bağımsızdır. Şimdi siyah cisim ışımasının üç farklı sıcaklık için dalga boyunun değişim grafiği, e, grafikteki gibidir. Şimdi bu şu şekilde gelecek. Yani ışının şiddeti dalga boyu grafiği var bakın. Burada ne oluyor? Işının şiddeti e, arttıkça dalga boyu e, az, Azalıyor. Yani ters orantı vardır. Şimdi deneysel verilere göre çizilen bu grafiğe göre cismin yayınladığı toplam enerji miktarı sıcaklık arttıkça artmaktadır. Yani sıcaklık arttıkça, ışınım şiddeti arttıkça e, sıcaklık da artıyor. Enerji dağılımının maksimumu sıcaklık arttıkça daha kısa dalga boylarına kaymaktadır. Bu kaymaya biz ne diyoruz? Wien yer değiştirme yasası olarak e, ifade ediyoruz arkadaşlar. Ve Wien sabitimiz burada şu şekildedir. iki virgül dokuz yüz seksen, sekiz yüz doksan sekiz çarpı on üzeri eksi üç mikrokelvin olarak e, yani metre kelvin olarak gelir ve burada ne olarak gelecek? Lambda çarpı T, yani maksimum ışımanın dalga boyu çarpı T neyi veriyor bize? Wien sabitini veriyor. Yani sabit bir değerdir bu değerimiz. Şimdi Planck kuramına göre siyah cismin üzerine salınıcı yüklerin doğasıyla ilgili iki kabullenme yapar demiş. Şimdi kuantum sayısı n, taneciklerin titreşim frekansı F, Planck sabiti H olmak üzere siyah cismin çeperindeki taneciklerin sahip olduğu enerjiye E N dediğimiz zaman E N dediğimiz nedir? N tanecik sayısı zaten kuantum sayı taneciklerin sayısı. E, H çarpı F, yani buradaki H Planck sabitiydi. F ise frekanstır arkadaşlar. E, bu şekilde ifade ediliyor. İkincisinde ise tanecikler H çarpı F değerinin tam katlarına eşit miktarda enerji soğurur ve yayınlar. Buna enerjinin kuantalanması denir. Kuantalanması deniyor arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum ben. Şimdi klasik yaklaşımla modern yaklaşımın çelişkisine baktığımız zaman, şimdi klasik fizik yasalarıyla elde edilen siyah cismin ışıması dağılımıyla deneysel verilerle elde edilen dağılım uzun dalga boylarında uyuşurken, yani büyük dalga boylarında aynı iken arkadaşlar şu şekilde gittiğinde kısa dalga boylarında bu uyuşmuyor. Bundan dolayı ne oluyor? Klasik fizikte e, modern fizik e, farklı inceleniyor. Mesela burada kısa dalga boylarında e, uyuşacak. Biz burada ne? Modern fizikte bu uzun dalga boylarında diğer kısımlarda mesela uyuşuyor. Bakın burada klasik fizik yasalarına elde edilen eğri şu şekilde gelecektir. Fakat modern fizikte ne oluyor? İlk başlangıçta ters orantılı bir şekilde geliyor. Şimdi klasik fiziğe göre dalga boyu sıfıra yaklaşırken ışınım şiddetinin sonsuza gitmesi e, gerektiği öngörülür. Buna mor ötesi felaket adı olarak da denilebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek dileğiyle.